Sol T V izleyicileri merhaba. Bugün Kurtuluş'tayız. Namı diğer Tatavla. Bulunduğum nokta tam anlamıyla Kurtuluş son durak. Arkamda Aziz Dimitrios Kilisesi. Bir tepecik üzerine kurulu aslında Kurtuluş. Hemen e, Dolapdere'ye doğru olan kısmında bir dere yatağıyla ayrılır. Zaten ilçe sınırlarının da tam kesişim noktasındayız. Beyoğlu ve Şişli e, ilçe sınırlarının. Tarihsel olarak biz bin beş yüzlerin ortalarına, yani Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar götürebiliyoruz. Daha önce de burada bir yerleşim olduğu biliniyor ama Barbaros Hayrettin Paşa'nın özellikle Sakız Adası'ndan getirdiği Rum esirlerin burada tersanelerde çalıştırmak üzere istihdam ettiği esirler Kasımpaşa bölgesinden bu sırtlara doğru yerleşmeye başlamışlar yavaş yavaş ve tersaneliler olarak adlandırıla gelmişler. Tatavla da o tersanelerin atlarının yer aldığı ahırlardan, Rumca kelime olarak tavladan geliyor, adını alıyor. Zengin bir dokusu, çoğulcu bir yapısı var. Hali hazırda halen Ermenilerin, kısmen az da olsa Rumların. Tarihsel olarak Pangaltı, Feriköy tarafına doğru Levantenlerin yaşadığı bir bölgedeyiz. Adını demiş olduğum gibi Aziz Dimitri Kilisesi'nden alır. Aziz Dimitri Tepesi'dir aslında. Tatavla genelde halk arasında özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük yangına kadar anıla geldiği isim. Daha sonra Kurtuluş adını alıyor Cumhuriyet'le birlikte. Aziz Dimitrios, Tatavla'nın merkez noktası aslında. Son durak olmasına rağmen merkez noktası. Buradaki Rum nüfus o kadar fazlaymış ki rivayete göre bin yedi yüz doksan üç yılında padişah fermanıyla sadece Rumların yerleşebileceği bir bölge ilan edilmiş Tatavla. Aslında bu biraz tabii esnetiliyor. bin sekiz yüzlerin başına geldiğimiz zaman Bölge İngilizlerin de yavaş yavaş Pera bölgesinden Şişli tarafına doğru da yerleşime doğru açılmaya başlamasıyla birlikte özellikle biraz Levanten akınına da uğruyor. Dolayısıyla Rum nüfusun dışında özellikle Levanten, Ermeni, hatta Gürcü nüfusu da barındıran bir bölge. Kurtuluş'un sırtlarına doğru olan işte Feriköy, Pangaltı ve hatta Bomonti bölgesi. Aziz Demetrios Kilisesi'nin de tarihini bin beş yüzlerin ortasına götürmek mümkün. Aslında buranın tekrardan merkez kilise konumuna geçmesi, Sakız Adası'ndan getirilen tersanelerin Kasımpaşa'daki tersane bölgesindeki Aziz Dimitrios Kilisesi'nin camiye çevrilmesinden sonra buraya gelmesiyle oluşmuş. Buraya geldikleriyle birlikte Aziz Dimitrios Kilisesi ve çevresi yoğun bir Rum nüfus barındırır hale gelmiş. Ne yazık ki altı yedi Eylül olaylarında bu kilise de tahrip ediliyor. Bugün gördüğümüz Çan Kulesi altı yedi Eylül'den sonra tekrardan yenilenmiş vaziyette. Hala ibadete açık ve yakınındaki kiliselerle birlikte de bir bütün oluşturuyor aslında. Arkadaki eski Rum okulu, kendi ayazması gibi gibi detaylar hala önemini koruyor.
seksen iki senedir burada ikamet ediyorum. Ve çocukluğum burada geçti. O zaman tesisatçıdayım. Tesisatçıda çalışırken altı yedi Eylül oldu. Yanımızda Zarukyan diye bir buzdolapçı vardı, avizeler vardı bilmem. Aa, sabahleyin gittim ki mahvolmuş Harbiye. Arkadaşlarla bir olduk, Beyoğlu'na doğru yürüyelim bakalım diye. Orası muhit bizim olduğu için biz tramvaya atlar giderdik falan filan böyle. Çocukluk. Beyoğlu'na gittik. Oo, mahvolmuş İstiklal Caddesi. O tramvaylara çıkıyorlar. Kumaşları atıyor o kumaşlar böyle yerlerde çekiyor bir tanesi. Bir, bir harabe. Erhan dedim ya ne olmuş buraları ya? Erhan dedi ya Mustafa Beyoğlu mu burası diyor. Ben dedim işte Emek sineması, Alkazar sineması burada, hepsi burada işte görüyorsun diyorum. Sinema falan tabii yok. Şaşırdık kaldık. altı yedi Eylül böyle geçti ama
Eskiden çok fazla gayrimüslim vardı. Özellikle Rumlar çoktu. Ermeniler çoktu, Museviler çoktu. Şimdi onlardan tabii çok az kaldı. Bir gayrimüslim için kurtuluşla yaşamak hatta çok avantajlı olabilir. Ayrımcılık yok. Varsa da ben hiç şahit olmuş değilim yani. Hatta ayrımcılık olmadığı gibi kurtuluşta diye denebilir ki yani yetmiş iki millet var denir. yetmiş ikisi de bence burada yaşıyordur. Sokaklarda birçok siyah tenli insanlar var. Türkiye Cumhuriyetlerden var, Uzak Doğu'dan var. Çinlisi, Japonu, Korelisi, Tayvanlısı, Taylandlısı. Herkes burada yaşıyor yani. E, Kimsenin öyle bir değil ki biz, hiçbir kimsenin de yaşadığını düşünmüyorum.
Kurtuluş'la Feriköy'ü demin geçtiğimiz pasaj bağlıyor. Aslında tatavla dediğim zaman yani zihinlerde biraz daha geniş bir bölge canlanabilir. Bunun içine Feriköy'ü de dahil etmek mümkün, Pangaltı'yı da dahil etmek mümkün, hatta Bomonti'yi de dahil etmek mümkün. Bunlardan Feriköy ve Pangaltı ağırlıklı olarak Levantenlerin yerleştiği bölgeler. Ee, özellikle Feriköy, Mösyö Feri'den alır adını. on sekizinci yüzyılın sonunda bu bölgeye yerleşmiş bir tüccarın özellikle Abdülmecit ve Abdülaziz döneminde bağışladığı topraklar üzerine bir köy oluşturmuş kendi adına ve Mösyö Feri'nin köyü olarak anılmış. Pangaltı'da bir İtalyan tüccar Pangalti'den gelir adını alır ee, ve bölgede ağırlıklı Levanten nüfus e, yaşamış zamanında. Bir de İstanbul açısından önemli şu, ilk ciddi anlamda planlı yerleşimin proje olarak uygulandığı bölge Pangaltı.
seksen ihtilalinde bir fabrikada çıraklık anlaşmasıyla çalışan bir işçiydim. Sendikalı bir işçiydim. Bizim dönemimizde Feriköy tamamen bir gecekondu semtiydi çocukluk dönemimizde. Ortada güzel bir ellinci Yıl Lisesi, bir stadyum. Bunun etrafında da bir semt vardı. Kurtuluş ise bize göre biraz daha nezih olan, aslında Büyük Tatavla yangınından sonra biraz daha böyle planlı gibi yapılmış olan bir semtti. Daha çok gayrimüslim. Ben Kurtuluş'ta okudum. Aslında biz zaman zaman Feriköy'de oturduk, zaman zaman Kurtuluş'ta oturduk. Ben sonrasında ikisi aynı semttir, Bomonti dahilinde diye söyleyebilirim şahsen. Bu bahsettiğim e, Kurtuluş'ta, kendi okuduğum mesela ilkokulda nüfusun yaklaşık yarısı gayrimüslimdi. Biz böyle bir semtte büyüdük.
Benim küçüklüğümde biz anneannemle dedemle burada caddede yürüdüğümüz zaman ben çok sıkılırdım. Çünkü o caddede gideceğimiz iki köşe yol bir sürü bitmezdi. Çünkü herkes birbiriyle e, şapkasını kaldırır, selamlaşırdı, nasılsınız derdi. Bir nezaket vardı. O nezaket de kayboldu.
Kurtuluş o, o anlamda böyle İstanbul'da kent kültürünün halen yaşandığı az semtten biri. Bunda da tabii büyük ölçüde yine İstanbul'da şimdi çok az kalmış olan gayrimüslim nüfusun yine de başka semtlere göre oran olarak yüksek olmasının. Yani işte eski İstanbul nostaljisi yapılır ya, şöyle güzeldi, böyle güzeldi. E, ki o zaman kentte yaşayan insanlar ve onların kültürleriyle güzeldi. Değişen şey o. Şimdi tabii büyük ölçüde değişiyor ama burası başka yerlere göre o kadar hızlı değiştiğini söyleyemem.
bin dokuz yüz kırkların başına kadar Osmanlı'dan devralan bir miras sürdürüle gelmiş Kurtuluş'ta. İsmi Baklahorani. Bunun bir panayırı var aynı zamanda. Rumların Paskalya öncesi büyük perhizine denk geliyor. O perhizin ilk pazartesi Büyük bir yürüyüş kolu Kurtuluş sokaklarını doldurmuş. Bir bölüm Akarca Yokuşu üzerinde, bir bölüm Kurtuluş Ana Cadde üzerinde. Bir panayır gerçekten, şenlikli bir yürüyüş. Kostümlü, kadınlı, erkekli. Bir tür aslında pagan bir eğlence kültürünü andıran bir yürüyüş gerçekleştirmiş. Söz konusu perhizde sadece bakla bazlı yemekler pişirilip tüketilirmiş ve dolayısıyla Kurtuluş'un özellikle Dolapdere'ye doğru olan yamaçlarında bakla tarlalarının o zamandan çok olduğunu biliyoruz.
Kurtuluş'un önemli özelliklerinden biri de resimli apartmanlar. Ee, şu anda Bilezikçi Sokak'ta bir resimli apartmandayız. Apartman resmi geleneği bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminden sonra Türkiye'ye kaçan, İstanbul'a yerleşen Beyaz Ordu destekçisi Rusların getirdiği bir gelenek aslında. bin dokuz yüz elli ve seksenli yıllar arasında çok fazla yoğunlaşıyor resimli apartmanlar, apartmanların da sayısının artmasıyla birlikte. Özellikle Beyoğlu, Şişli, Kurtuluş civarında, Fatih'te ve az da örnekler olsa Üsküdar'da görüyoruz resimli apartmanları. Apartmanları resim yapanlar genelde naif ressamlar olarak adlandırılan, yani bir e, akademik olarak resim eğitimi almamış, bunu meslek olarak yapmayan e, ressamlar. Önünde durduğumuz resim ise Ali Öker'e ait. Ali Öker apartman ressamı olarak çalışıyordu bin dokuz yüz ellili yıllarda. O da naif ressamlardandı. Herhangi bir akademik eğitimi yoktu. Fakat kendi teknikleri vardı. Örneğin bizim baktığımız hizadan yapabilmek için merdiven kullanmak yerine uzun bir sopanın ucuna fırça takarak resimleri yaptığı söylenir. Belgelenmiş yaklaşık altmış kadar resmi var Ali Öker'in, apartman resmi var. Bugün günümüzde çok fazla azaldı apartman resimlerinin sayısı. Bunun en önemli sebebi belgelenmemesi, korunmaması bunların ve tabii ki Kurtuluş'un da bir yandan kaderi olan kentsel dönüşümle buraların ranta açılarak bu apartmanların ve apartman resimlerinin yok edilmesi yüzünden çok az sayıda apartman resmi var bugün.
Bunlar daha yeni bu binalar. Yani Feriköy seksenden yetmiş beşten sonra inkişaf etme. Ondan evvel yoktu böyle bir şey. Bu perpa yapıldı falan filan. Ondan sonra inkişaf etmeye başladı. Biz şaşırdık yani ne oluyoruz falan diye ama biz de sonra ayak uydurduk, mecbur kaldık. Şimdi biz burada ne bileyim ben şey olduk yani onların arasında öyle bir uyum sağlayamıyoruz.
Araziler çok değerli olmaya başlayınca herkesin açgözlü bir şekilde bu emlak zenginliğine soyunması söz konusu oldu. Biz o gecekondularımızı apartman gecekonduları haline getirdik. Dışarıdan tabii ki çok fazla göç aldık. O Feriköy'ün e, o sakin, herkesin birbirini tanıdığı, herkesin çoluğunu çocuğunu tanıdığı semtten zaman içerisinde e, insanların bir merhabayı bile esirgediği başka bir semte doğru yabancılaşmaya başladı.
Kurtuluş gezimizdeki son durağımız Bomonti. Bugün ne yazık ki kötü bir kentsel dönüşümle hafızalara kazınmış bir mahalleden bahsediyoruz Bomonti dediğimiz zaman. Koca koca gökdelenlerin dikildiği ve özellikle dere yatağına dikildiği, hemen sırtlarının Dolapdere'ye doğru inişin olduğu bir bölge burası artık. altmışlı yıllarda özellikle kadın tekstili, ilaç, dokuma sanayi gibi üretim tesislerinin bulunduğu bir yerdi Bomonti. Adından hareketle Bomonti bira fabrikasıyla da anılır. Halihazırda bira fabrikası doksan bir yılında kapandı ama bir önemli endüstriyel miras da birazdan göreceğimiz bira fabrikasının üretim tesisleri. Şu an arkamda gördüğümüz kapı girişi Umurca Damıthanesi'nin kapısı. Elimizde bugün bu üretim tesisinden kalan yegane parça burası. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında özellikle Pireneler bölgesinde Avrupa'nın bir asma bitkisine giren bitten ötürü asma üretimi azalınca Avrupalılar Trakya bölgesinde yatırımlar yapma kararı almışlar asma bitkisi üzerinden. Ve Umurca ile Ereğli, Trakya, Karadeniz Ereğlisi'ndeki yatırımları o tarafa doğru kaydırmışlar. Dönemin mabencisi Ragıp Paşa, Ereğli bölgesine yatırımları da var aynı zamanda. O bölgede bir rakı fabrikası kurduruyor. Umurca Rakı Fabrikası. Burada da damıthanesi mevcutmuş. Ondan kalan bir kalıntı. Aynı zamanda biraz ardında da iki bin beş yılında üretimi ne yazık ki sonlandırılan S S K'ya ait ilaç fabrikası var. Bugün bir katlı otopark olarak hizmet veriyor. Bomonti gerçek anlamda bir mutenalaştırma örneği. Bundan kastımız şu: buranın yaşayanını, emekçi halkını, zar zor kıt kanaat geçen halkını İstanbul'un özellikle çeper bölgelerine doğru sürerek bu bölgeyi tırnak içinde güzelleştirme vaadiyle bir kentsel dönüşüm projesinin ürünü. Bunun özellikle işte Sulukule tarafında, İstanbul'un muhtelif taraflarında, Kanal İstanbul bölgesinde bugün halihazırda yürütüldüğünü biliyoruz. Özellikle TOKİ eliyle de yürütüldüğünü biliyoruz. Burada biraz daha çok uluslu şirketler yaklaşık on on küsur yıl önce el atmış vaziyette ve ciddi anlamda bir rezidanslaşma sürecinde koca koca gökdelenleri dere yataklarına inşa ettiler. E, ne yazık ki bugün başka türlü bir emek süreci geçiyor burada. Aslında hizmet sektörü çok halihazırda yoğun, e, çok büyük bir nüfus barındırmaya başladı. Onun dışında halen kısmen Levanten nüfus, az olsa bir Gürcü nüfus ve Ermeni nüfus barındıran bir mahalle diyelim. Aslında Kurtuluş'un en uç noktasına doğru uzandığımız zaman karşımıza çıkan bir mahalle Bomonti.
Feriköy semtindeki insanın büyük bölümü işçiydi. Sabah erken saatlerde gecekondulardan çıkarak aynı güzergahlar izlenerek işlerden fabrikalara doğru geçerlerdi. Tabii bazı fabrikalar oldukça ünlüydü. Bunların biri bira fabrikasıydı. Ben sanki onun son dönemlerini gördüğüm gibi tahmin edebiliyorum. Faal olduğu son dönemleri. Nestle e, çikolata fabrikası diğer özel bir fabrikadı. Tabii çok sayıda ilaç fabrikası, tekstiller, e, mobilyalar, çikolata fabrikalarımız çoktu. Biz e, sabah işe doğru giderken aslında rutin olarak işte birçok insan bakkallara uğrar, çeyrek ekmek, kaşar peynir alırlardı. Sefer taslarımız vardı o zaman. Ve e, iş yerine giderdik. E, iş yerimiz genellikle sendikalı iş yerleriydi. Tabii ki haklarımız bugüne göre çok çok daha ilerideydi. Çalıştığınız zaman aslında geçinebiliyordunuz.
Şeye inerken, o Bomonti'nin arka tarafından inerken, e tabi orada kumaş fabrikaları, o Şişli zaten hep kumaş üzerineydi. Aşağı doğru sizin söylediğin enjektör yapıyordular, bilmem ne yapıyordular, tüp yapıyor, ilaç tüpleri falan yapıyordular aşağı doğru. Buzhaneler vardı, buz imalatı, imalatı vardı. Ama böyle değildi dereler, yani hep gecekonduydu. Bu altmış, altmıştan sonra bambaşka bir yer. Meşhur deremiz işte Feriköy Deresi, yukarıdan gelen, bir de bu Şişli'nin arka tarafından gelen birbirine bağlantı olan yer merkez burasıydı. Burada birleşti. Hatta bir zaman su bile bastı burayı. Meşhur oldu burası. Şimdi nerede su var? Su gelmiyor ki. Bu binalarda su gelecek yer bulamıyor.
Osmanlı'da bira üretimini Tanzimat'a kadar götürmek mümkün. bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırk gibi bira üretiminin kitlesel olarak gerçekleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Bomonti bölgesinin kuruluşu da aslında bin sekiz yüz doksan doksan bir gibi İsviçreli Bomonti kardeşlerin buraya gelip bir fabrika kurma fikriyle canlanıyor. Ne yazık ki korkunç bir kentsel dönüşüme tabi tutuldu. Etrafında gördüğümüz koca koca gökdelenlerin dışında bugünkü fabrikadan eser kalmamış vaziyette. Fabrika bin dokuz yüz doksan birde üretime son vermek zorunda kaldı. bin dokuz yüz otuzların ortasında pek çok başka e, özel girişimin devletleştirilme süreciyle birlikte Bomonti'de tekele devrolmuştu. bin dokuz yüz otuzlarla bin dokuz yüz elliler arasında buralarda pek çok ek yapılar eklendi Bomonti Bira Fabrikası'na. Bunlardan biri de Bomonti Bira Bahçesi'ydi. Dönemin yazar ve sanatçılarının oralarda pek çok zaman geçirdiğini biliyoruz. Bomonti Bira Bahçesi'nin dışında buranın da tıpkı Cibal'deki tütün fabrikasında ya da Silahtarağa'daki elektrik santralinde olduğu gibi bir küçük şehir haline dönüştüğünü söyleyebiliriz. Bir işçi mahallesi aslında. Kreşiyle, okuluyla, sağlık kurumuyla. Çünkü çok büyük bir alana yayılıyor Bomonti. Ne yazık ki burada küçük küçük hapsola hapsola bir adaca, hatta ismiyle müsemma Bomonti Adaya dönüşmüş vaziyette ama bugün anlaşılan Bomontiada, eski anladığımız Bomonti Ada'dan çok farklı. Hemen yanı başındaki binalardan biri örneğin birkaç yıl önce statüsü düşürülerek yıktırıldı. Diyanete tesis edilmişti ve bir katlı otopark girişimiyle gelir getirici bir yapıya dönüştürüldü. Bomonti'de İstanbul'daki Mutenalaştırma süreçlerinden biri ve belki de en kötü örneğini geçtiğimiz on on beş yılda yaşadı. Bugün bir tüketim bölgesine dönüşmüş vaziyette. Dolayısıyla buradaki emek yoğun yaşayan kitle de mahalleden başka yerlere göç etmiş vaziyette. sol T V izleyicileri, bir gezimizin daha sonuna geldik. Trajik bir detay var aslında Bomonti'nin üretimin durdurduğu tarih bin dokuz yüz doksan bir. Reel sosyalizmin dağıldığı, Sovyetler Birliği'nin geri çekildiği, çözüldüğü tarihle denk düşüyor. Daha sonra da Bomonti eskisi gibi emekle vesaireyle anılmamaya başladı. Aslında emeğin kurtuluşuyla birlikte Bomonti'de tekrar özgür günlerini yaşayacak inancıyla bu programımızı bitiriyoruz. Bir başka mahallede tekrar birlikte olmak dileğiyle.